291. mektup. Bu mektup Mevlana Abdülhayy için yazılmıştır. Tevhîd-i vücûdî ve tevhîd-i şühûdî mertebeleri bildirilmektedir. Bismillahirrahmanirrahîm. Bu mektubu yazarken Allahü Teala'dan yardım istiyorum. Alemlerin Rabbi olan Allahü Teala'ya hamdolsun. Peygamberlerin en üstününe ve onun âline ve eshabının hepsine salat ve selam olsun. Allahü Teala senin de anlayışını arttırsın. Birçoklarına tevhid-i vücut bilgisinin hasıl olması tevhid murakabesini çok yaptıkları içindir. La ilahe illallah kelime-i tayyibesini Allahü Teala'dan başka hiçbir şey yoktur diye çok düşünmekten de hasıl olur. Tevhid bilgilerinin böyle uğraşarak elde edilmesi hayalin kaplamasından olur. Tevhidin manası çok düşünülünce hayalde yerleşir. Sonradan elde edildikleri için bu bilgiler kalıcı olmaz. Tevhid bilgilerinin sahibi hal sahibi değildir. Çünkü hal sahipleri erbab-ı kulüpdürler. Bununsa o zamanda kalp makamından haberi yoktur. Yalnız tevhid-i vücudînin bilgisini elde etmiştir. İlmin de dereceleri vardır. Her biri birbirlerinden üstündürler. Tevhid-i vücudi bilgileri birçoklarında da kalbin muhabbetinden ve çekilmesinden hasıl olur. Önce manasını düşünmeden çok zikr ve murakabe yapılır. Böyle çalışarak veya yalnız Allahü Teala'nın ihsanı olarak kalp makamına gelir. Bu makamda cezbe hasıl olur. Eğer bunlarda tevhid-i vücudi cemali hasıl olursa, özlediklerini çok sevdikleri için olur. Sevdiklerinin masivası gözlerinden örtülür. Masivasını görmeyince ve bulmayınca Halık'tan başkasını yok bilirler. Böyle tevhid hallerden hasıl olur. Vehim ve hayalle ilişiği yoktur. Böyle olan erbab-ı kulüp eğer aleme geri döndürülürlerse sevdiklerini alemin her zerresinde görürler. Her şeyi sevgililerinin güzelliklerini gösteren birer ayna bilirler. Eğer Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanıyla kalp makamından çıkarak kalbin sahibine dönerlerse, kalp makamında hasıl olmuş olan tevhid marifeti yok olmaya başlar. Ne kadar çok yükselirlerse kendilerini bu marifetten o kadar daha ilgisiz bulurlar. Bunlardan birkaçı bu marifet sahiplerini beğenmemeye, onlara dil uzatmaya bile varmışlardır.
Rükneddin Ebül Mekârim Alaüddevle-i Semnani böyledir. Başka birkaçı da bu marifet yok olduktan sonra bu bilgileri savunmakla veya kötülemekle hiç ilgilenmezler. Bu satırları yazan İmam-ı Rabbani kuddise sirruh Hazretleri, tevhid marifetinin sahiplerine dil uzatmaktan sakınırım. Onlara yakışmayan bir şey söylemem. Onlarda bu hal kendi istekleriyle olsaydı, o zaman beğenmemenin ve dil uzatmanın yeri olurdu. Onlarda bu hal istemeyerek, ellerinde olmayarak hasıl olmaktadır. Bu hal onlara hakim olmuştur. Bunun için bir şey denilemez. Sıkışık olana bir şey söylenemez, kötülenemez. Fakat bu marifetin üstünde başka marifetin bulunduğunu da bilirim. Bu halin ötesinde başka halde vardır. O makamda kalmış olanlar birçok üstünlüklere kavuşamazlar. Yüksek makamlara çıkamazlar. Sermayesi az olan bu fakir, kaddesallahu teala sırrehül aziz, zikrler ve murakabeler yaparken tevhidin ne demek olduğunu düşünmeden, hatta hiç uğraşmadan, yalnız Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanıyla feyizler, nurlar kaynağı, hakikatlerin, marifetlerin üstadı, Allahü Teala'nın razı olduğu dinin kuvvetlendiricisi, üstadımız ve efendimiz Muhammed Baki kaddesallahu sırrehul akdes hazretlerinden zikri öğrendikten ve yüksek teveccüh ve iltifatlarına kavuştuktan sonra kalp makamına çıkardılar. Bu marifeti açtılar. Bu makamın bilgilerini ve marifetlerini bol bol ihsan eylediler. Bu marifetlerin inceliklerini gösterdiler. Uzun zaman bu makamda bulundurdular. Sonra köle okşamak olgunluğuyla bu köleyi kalp makamından çıkardılar. Bu marifet yok olmaya başladı. Yavaş yavaş azalarak büsbütün yok oldu. Bu hallerimi anlatmak, bu yazıların keşf ve zevk yoluyla yazılmış olduğuna inandırmak içindir. Başkalarına uyarak, öyle sanarak yazılmadığını göstermek içindir. Birçok evliyanın kaddesallahu teala esrarehumül aziz başlangıçta tevhid marifetlerini bildirmeleri onları hiç küçültmez. Bu marifetler kalp makamındayken hasıl olur. Bu fakir de o zaman tevhid bilgileri, risaleleri yazmıştım. Sevdiklerimizden birçoğu o yazıları her yere yazdıkları için onları toplamak güçleşti.
Toplamayıp öylece bırakıldı. Tevhid marifetlerini söyleyenler o makamda kalır, ileriye geçemezlerse o zaman aşağılık olur. Tevhid erbabından birkaçı da kendi şuhutlarında tam yok olur. Bu şuhutta yok olmayı elden hiç kaçırmamak, varlıktan hiçbir şeyin kendilerinde kalmamasını isterler. Kendilerine ben demeyi küfr bilirler. Bunlara göre en son mertebe fena mertebesidir. Yani yokluktur. Müşahedeyi bile bir bağlılık bilirler. Bunlardan birkaçı adem olmak, geri hiç dönmemek istiyorum buyurmuştur. Varlığı hiç istemezler. Muhabbete feda olmuşlardır. Hadis-i kutsi'de öldürdüğüme karşılık olarak kendimi veririm buyuruldu. Öldürülenler bunlardır. Varlık onlarca ağır bir yüktür. Bunların rahatları hiç yoktur. Çünkü gaflette olan rahat olur. Bunlar devamlı olarak yok olmuşlardır. Gafletin yeri yoktur. Şeyhülislam Hirevi buyuruyor ki, beni az bir zaman Hak Teâlâ'dan gafil eden bir kimsenin günahlarının affolmasını umarım. İnsanın yaşayabilmesi için gaflet lazımdır. Allahü Teala çok merhametli olduğundan onların her birini yaratılışlarına uygun olan işle uğraştırmaktadır. Böylece gaflet hasıl olmaktadır. Varlık yükü hafiflemiştir. Birkaçını da sima ve raksa alıştırmıştır. Birçoğunu kitap yazmak, ilm ve marifetler yaymak yoluna koymuştur. Kimisini de mübah olan işlerle meşgul etmiştir. Şeyh Abdullah İstahri köpeklerle sahraya giderdi. Bir kimse büyüklerden bunun sebebini sordu. Kendini varlık yükünden kurtarmak için böyle yapıyor buyurdu. Allahü Teala bunlardan kimisine de tevhid-i vücut ve kesrette vahdeti görmek bilgilerini verdi. Böylece bu yükten birkaç saat rahat oldular. Sıddıkiye büyüklerinden birkaçında Kaddesallahu Teala esrarehum tevhid marifetlerinin görünmesi bunun içindir. Bu büyüklerin nispeti tam tenzihe varır. Alem ile ve alemde şuhutle işleri yoktur. Rehberlerin başı, hakikatlerin ve marifetlerin kaynağı, dinin yardımcısı Hace Ubeydullah Ahrar'ın tevhid-i vücut ve kesrette vahdeti görmek bilgilerine uygun marifetleri yazması da böyledir. Fıkarat kitabında tevhid ve buna benzer bilgiler vardır.
Bu bilgiler ve marifetler kendisinin alem ile oyalanması içindir. Yüksek hocamızın da Fıkarat kitabındaki bilgilere benzer marifetler yazması böyledir. Bu tevhid bilgileri ne cezbeden ve ne de görülenin sevgisinin kaplamasından değildir. Bunların alemle ilgileri yoktur. Onlara alemde gösterilenler, onların görmekle şereflendikleri hakikatlerin zilleri, benzerleridir. Şuna benzer ki, bir kimse güneşe aşık olsa, hep güneşe bakarak kendini ve alemi unutsa, kendini hatırlaması için ve güneşten başka şeylere bağlanarak, onun ışıklarının parlaklığından biraz kurtularak rahat etmesi için, güneşi bu alemin aynalarında gösterirler. Böylece onun bu alemle ilgisini sağlarlar. Ara sıra bu alem güneşin kendisidir. Güneşten başka hiçbir şey var değildir derler. Başka zamanda alemin her zerresinde güneşi gösterirler. Sual: Alem güneş değildir. Bunu güneş olarak bildirmek yanlış değil midir? Cevap: Alemde bulunan her şeyin ortak oldukları yerleri vardır. Birbirlerine benzemeyen yerleri de vardır. Hak Teâlâ sonsuz kudretiyle birçok faydeleri sağlamak için bunların benzemeyen yerlerini gözlerinden örter. Yalnız ortak olan yerlerini görürler. Hepsi birdir. Ayrılık yoktur derler. Böylece güneşi de bu alem olarak görürler. Hak Teâlâ'nın bu alemle hiçbir ilişiği yoktur. Fakat isim benzerliği bakımından alemle birleşmiş görürler. Şöyle ki Hak Teâlâ vardır, alem de vardır. Bu iki varlık her ne kadar başka ise de isim benzerliği vardır. Bunun gibi Allahü Teala bilicidir, işiticidir, görücüdür, diridir, gücü yeticidir, dileyicidir. Alemin birkaç parçası da böyledir. Ondakilerle bundakiler birbirlerine her ne kadar benzemezler ise de sonradan olan varlığın çürük yerleri ve sıfatlarının aşağı tarafları onların gözünden örtülmüştür. Bunun için Hak Teâlâ alem ile birleşmiştir diyebilirler. Tevhidin böylesi en yükseğidir. Böyle marifet sahipleri bu hale mağlup değildirler. Bu marifetleri sekrden ileri gelmemiştir. Bir faide için bu hale düşürülmüşlerdir. Bu marifet onları sekrden sahva getirir. Kendilerine rahatlık verir. Başkalarına sima ve raks ile ve birçoğuna da mübah işlerle meşgul etmekle rahatlık vermeleri gibidir.
Tasavvuf büyüklerinden çoğunu kendi gördüklerine benzemeyen şeylerle oyalarlar. Bu büyüklerse gördüklerine benzemeyen şeylere dönüp bakmazlar. Onlarla oyalanmazlar. Bunun için alemi bunların gördüklerine benzetmişlerdir. Yahut onu alemin her parçasında göstermişlerdir. Böylece birkaç zaman yüklerini hafifletmişlerdir. Bu aşağı kul tevhidin bu son şeklini keşf ve zevk ile bilmiyordum. Yukarıda yazılmış olan ikisini biliyordum. Bu sonuncusunun da bulunduğunu sanıyordum. Bundan dolayı kitaplarda ve mektuplarda yalnız ikisini, hatta yalnız ikincisini yazmıştım. Tevhid-i vücudiyi yalnız böyle bildirmiştim. Fakat büyük hocamızın vefatından sonra mübarek mezarını ziyaret için Allahü Teala'nın belalardan koruduğu Dehli şehrine gitmiştim. Bayram günü mübarek mezarını ziyaret ettim. Mübarek mezarına teveccüh edince mukaddes ruhundan çok iltifat göründü. Kimsesizleri okşamak yüksekliğinden dolayı kendi nispetini bu fakire ihsan buyurdu. Bu nispet Hace-i Ahrar Hazretlerinden gelmekteydi. Bu nispete kavuşunca bu bilgilerin ve marifetlerin iç yüzünü zevk yoluyla anladım. Böylece bu büyüklerdeki tevhid-i vücudinin kalbin cezbesinden veya muhabbet kaplamasından olmadığı, belki yüklerinin hafifletilmesi için ihsan edildiği anlaşıldı. Bu anlayışı açıklamayı çok zaman uygun bulmadım. Fakat birkaç kitabımda o eski iki marifet yazılmış olduğundan kısa görüşlü kimseler bu yazılardan o iki büyük zatın küçültülmesi lazım olacağını zannettiler. Çünkü o iki büyük zatın yolu tevhid yoluydu. Bu kısa görüşlüler fitne çıkaran sözlere başladılar. Öyle oldu ki bu hayalleri, istekleri az olan talebelerin çalışmalarına gevşeklik verdi. Bunları görünce tevhidin bu kısmını da açıklamayı uygun buldum. Bu yazıma vesika olmak için herkesçe bilinen bir olayı da bildiriyorum. Hocamızı çok seven bir zat dedi ki, hocamızdan işittim. Bizim tevhid sahiplerinin kitaplarını okuyarak bir nispet edindiğimizi söylüyorlar. Böyle değildir. Maksat kendimizi biraz gafil etmektir buyurdu. Bu sözleri yukarıdaki yazılarımızı kuvvetlendirmektedir. Faziletli Şeyh Abdülhaki Dehlevi hocamızı çok sevenlerdendir. Rahmetullahi teala aleyhima. O söyledi ki, Hace Hazretleri vefatından birkaç gün önce buyurdu ki, çok iyi anladım. Tevhid dar bir sokak imiş. Geniş cadde başka imiş. Böyle olduğunu önceden de biliyordum. Fakat şimdi çok iyi anladım.
Bu sözünden anlaşılıyor ki son mertebelerinde tevhid ile ilgileri kalmamıştı. Başlangıçta tevhid marifetlerinin de bulunması bir leke değildir. Büyüklerden çoğunda ilk zamanlar böyle bilgiler hasıl olmuştur. Sonra buradan ilerlemişler, yükselmişlerdir. Sıddıkiye'nin cezbe makamına kavuştuktan sonra Hace Bahaüddin Hazretlerinin yolu ile Hace-i Ahrar Hazretlerinin yolu birbirinden ayrılmaktadır. İlimleri ve marifetleri de başkadır. Hace-i Ahrar Hazretlerinin teveccühünde annesinin, babalarının nispeti çoktur. Bu nispet dedelerine birbirlerinden gelmiştir. Yukarıda bildirilen fena ve yokluk o büyüklerin nispetindendir. Bu fakir gençlere daha faydalı olmak için talipleri Hace Bahaüddin Hazretlerinin yoluyla yetiştirmeyi uygun buldum. Bu yolun ilimleri ve marifetleri İslamiyetin ilimlerine daha yakındır. İslamiyetin temelden sarsıldığı böyle bozuk bir zamanda o yolun bilgilerini yaymayı uygun buldum. Talebeyi yetiştirmek için bu yolu seçtim. Hak Teâlâ eğer Ahrariye yolunun bu fakir ile yayılmasını dileseydi, alemi onun nurlarıyla doldururdu. Çünkü bu iki büyüğün her birine nurlarını bol bol vermiştir. Her iki büyüğün yetiştirme yolunu açmıştır. İhsan sahibi yalnız Allahü Teala'dır. Dilediğine verir. Allahü Teala'nın ihsanı çoktur. Farisi iki beyt tercümesi. O padişahın ihsanı boldur. İki alemi bir fakire verir. Padişah bir fakir kapısına gelirse şaşma, büyüklük budur. Vedduha suresi 11. ayetinin Rabbinin nimetlerini anlat meali şerifine uyarak birkaç gizli bilgiyi açıkladım. Hak Teâlâ hak taliplerini bundan faydelendirsin. İnanmayanların inkârlarının artmasından başka bir şey olmayacağını biliyorum. Fakat yalnız taliplerin faydeleneceklerini düşünüyorum. İnanmayanlar hesaba katılmaz ve onlara bakılmaz. Bakara suresi 26. ayetinde mealen onunla çoğunu yoldan kaydırır, çoğunu da doğru yola kavuşturur buyuruldu. Keskin görüşlü olanlar iyi bilir ki bir faide düşünerek bir yolu seçmek bunun başka yoldan üstün olduğunu göstermez. Öteki yolun daha aşağı olduğu anlaşılmaz. Farisi Beyt tercümesi. Kolay olur şehrin kapısını kapamak. Mümkün olmaz düşmanın ağzını kapamak. Bütün nimetlerin ve ihsanların sahibi olan Allahü Teala'ya her zaman hamdolsun.
Onun peygamberine ve seçilmiş olan âline ve en iyi olan ashabına sonsuz salat ve selam ve dualar olsun.